Şimdi normalleşmediğimiz alanlar tabii ki çok fazla ama normalleştiğimiz alanlar da var. Özellikle eğitim alanında birçok kategoride yüz yüze eğitim bugün yeniden başladı.
Uzun zaman sonra okul kapıları öğrencilere yeniden açıldı. Yüz yüze eğitime geçiş kararı alındı. Okullardaki yüz yüze eğitimle ilgili açıklama kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Türkiye genelindeki tüm okul öncesi eğitim kurumları, ilkokullar, 8. ve 12. sınıfların eğitim öğretime açılacağı duyuruldu.
Koronavirüsle mücadele kapsamında normalleşmenin ilk adımları bugün itibariyle atılmaya başlandı. Bu kapsamda okul öncesi eğitim kurumları, ilkokullar, 8 ve 12. sınıflar bugün itibariyle yüz yüze eğitime başladı. Salgın tedbirleri kapsamında maske, mesafe ve hijyen kuralına bağlı olarak sınıflardaki yerini alan öğrenciler okula başlamanın mutluluğunu yaşıyor.
Uzun zaman sonra sınıfları dolduran öğrencilerse büyük mutluluk yaşadı.
Uzaktan eğitim zordu. Hepimiz açısından zor bir süreçti. Yüz yüze eğitimde daha rahat, öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla birlikte olmak daha motivasyon verici bizim için. Bu sene sınav yılımız olduğu için biraz açıkçası zorlu geçiyor. Ama yüz yüzeyiz artık, hep beraber mutluyuz.
Öncelikle yüz yüze eğitimi ben tercih ediyorum uzaktana nazaran. Çünkü uzaktan eğitimde hem bilgisayara bakmaktan gözümüz yoruluyor hem de yorucu geçiyor. Ama yüz yüze eğitimde arkadaşlarımız, öğretmenlerimizle birlikte hep birlikte ders yapıyoruz. O yüzden yüz yüzeyi ben tercih ediyorum ve toplum kurallarına uyarsak bu sürecin devam edeceğine inanıyorum.
Gerçekten zordu. Yani gözlerimiz yoruluyordu ve bunun gibi şeyler oluyordu ama yüz yüze eğitim öyle değil. Konuları daha iyi anlayabiliyoruz ve bunun için gerçekten çok mutluyuz.
Uzaktan eğitimde çok zorlanıyordum. Ben gözlerim ağrıyordu, boynum çok kötü oluyordu. Hem aynı zamanda arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi özlemiştim. O yüzden tekrardan okulların açılmasını sevindim ve dersleri de daha iyi anlıyorum. Maske taksak bile bence buna katlanmaya değer.
Yüz yüze eğitime ilişkin kararın detaylarını ise Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı. Çok riskli bölgede yer alan Ordu'da eğitim öğretimde süreç şu şekilde olacak. İlkokullar 2 gün okulda seyreltilmiş sınıflarda yüz yüze, 3 günse uzaktan eğitime devam edecek. Okul öncesi eğitim kurumları tam zamanlı eğitime başlayacak. 8. sınıflara gelince 81 ilde haftada 12 ila 22 saat arası yüz yüze eğitim alacaklar. Lise öğrencileri için de yüz yüze eğitim başladı.